Merhaba arkadaşlar, sizlere bu videomuzda ölçeklerde toplam ya da ortalama puanı hesaplamaktan bahsetmek istiyorum. Tabi Jamovi programını kullanarak. Şimdi öncelikle bizler baktığımızda yani raporlara ya da tezlere her bir madde için ortalama ve standart puanlar kullanılır. Her bir madde için, bakın madde 1 için, madde 2 için, madde 3 için. Bir de en sonunda, yani ölçeğin sonunda da toplam diye bir ifade olur. Toplam içinde toplamın, yani ölçekten genel alınan puan ortalaması ve standart sapmadan bahsedilir. Yani bunu biraz daha böyle şey yapabilirsiniz, Jamovi ile anlatmaya çalışalım size daha net bir şekilde. Şimdi Jamovi'yi açalım. Açtığımızda bizlerde bakın B1, B2, B3 şu şekilde gidiyor. B4, B5 bu şekilde gidiyor. Şimdi bakıldığında biz analize geldiğimizde Jamovi'de analizde Exploration diye bir yer var. Descriptive'e geliyorum. Geldikten sonra bakın şurada B1, B2, B3, B4, B5, B6, B7 şöyle B14'e kadar buraya attığımızda istatistiğe geldiğimizde bakın istatistiğe geldiğimizde hemen alta missing neyi sallayalım. Minimum maksimumu götürelim. Şuradan da sadece ortalamayı alalım. Neden? Mean standart sapma. Bakın böylelikle tabi sıralı koymadık biz bunları. Bakın B7'yi almış. Şu başlangıcı almamış mı acaba? Olsun, almayabilir. Böylelikle ne oldu? B7 için ortalama ve standart sapma. B9 yani 9. madde için ortalama ve standart sapma. Yani madde madde tümünü verebiliyoruz biz buraya. Madde madde tümünü verebiliyoruz. Şimdi bunu yani standart sapma ve ortalama az önceki gösterdiğimiz, şurada gösterdiğimiz şeyin aynısı bakın. Ortalama burada, standart sapma burada. Burada verilmiş ama peki ben toplam skoru nasıl bulacağım? Bunun ortalamasını nasıl alacağım? İşte şimdi Jamovi'de onu gösterelim size. Öncelikle şurayı bir en baştan alalım. Şöyle tümünü seçebilirsek. Evet. Evet. Şöyle tümünü götürelim. Şimdi en baştan alalım. Tabii B3 ters maddeydi. Ters madde alırken biz şunu yapacağız.
Ters maddenin dönüşülmüş halini toplam olarak alacağız. Şimdi bundan önce o zaman toplam skoru şöyle yapalım. Toplam skor olduğu için biz analiz kısmından çıkıp data kısmına girelim. Yeni bir toplam skor diye bir değişken alalım. Şimdi data diyelim. Data. Şimdi artık ben buraya geliyorum. Şuraya geliyorum. Burada compute diye bir şeyim var. Compute diye direkt şurada en son sütuna geldim. Compute diye. Artık tıkladık. Bakın T diye bir şey geldi. Geldiğinde ben buna ne yapıyorum? İki defa tıkladıktan sonra gene bir ekran açıldı. Ekran açıldıktan sonra buraya toplam skoru aldım. Toplam skoru. Şimdi iki tane ya toplam alırsınız ya ortalama alırsınız. Şimdi toplam skoru aldıktan sonra ben buraya artık neyi atıyorum? Benim şu B'leri atıyorum. Yani B'lerin isimlerini yazıyorum. B1 artı B2 artı B3 artı B4 artı, yani şunu yapabilirsiniz. Hepsine birer boşluk bırakabilirsiniz burada. Yani karışmaması açısından B5 artı B6 artı B7 artı B8 artı B9 artı B10, toplam 18 maddeydi. B11, B12, B13, B14, B15, B16, B17, B18 buraya alıyorum. Tabii benim 3. maddem ters maddeydi. Onun B3 yerine bakın B3 şurada B3 alt çizgi T diye bir şeyim var. B10 pardon 18 değilmiş ya, özür diliyorum. 14 taneymiş. Şuraları silelim. Evet. Şuraları sildik. B3'ün de tersiymiş. Onu da şuraya yaptık. Şu şekilde. Artık toplam şeklinde yaptığımda bakın kendi otomatik çıktı. Kendi otomatik çıktı. Ama bir de bana bunun neyi lazım? Bana bunun ortalaması lazım. Yani tek tek toplam olarak şey yaptık. Bir de maddelerin ortalamaları ne? Onları alalım bir de. Şu şekilde yapalım onu da. Şunlar kopyalanıyor mu? Bakalım. Evet.
O zaman bu toplamımız dursun. Toplamımız dursun. Bir de yeni bir değişken açalım. Bu bitti artık işimiz. Bir de ortalama değişkeni diye bir şey açalım. Şimdi ne demek istediğimizi daha iyi anlayacaksınız. Ortalama değişkeni geldiğimizde öncelikle yan tarafa geldim. Compute dedim. Geldikten sonra bakın atadı. Şöyle yanlış oldu, pardon. Compute dedikten sonra bir daha, evet, şurası U oldu, bakın atadı. Atadıktan sonra iki defa tıkladım. Burası geldi. Burası da ortalama. Ortalamada 14'e kadar yazıyorum. B1. Bu sefer ortalama için şunu yapacağız. Direkt B1 artı B2 artı B3 artı, yani ara bırakmayalım. 5, şöyle B5, B6, B7, B8, B9, B10, B11, B12, B13, B14, 14 tane var toplam. Araya toplamı koyduk. Yanlış olmasın. B14. Kapattık, bölü 14. Yani ortalamalarını 14. Tabii şeyi unutmayalım. Toplamada ya da ortalamada tersi olan maddeyi alacaksınız. Yani 3 yerine tersi. Yani ne yazdık? Şunu yazdık burada. Ona dikkat edelim. Artık bakın ortalama hazır. Kendi otomatik getirdi. Görüldüğü üzere bu bitti. Şimdi ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Toplam mı ortalama mı? Ona bakalım hangini kullanacağız. Şimdi evet, biri 14 maddenin toplamı, diğeri de ortalaması. Şimdi ben buradan çıkıyorum. Şöyle kapattım. Analize geldim. Analize geldikten sonra Exploration'a geldim ve Descriptive'e geldim. Descriptive'e tüm maddeleri seçiyorum şimdi. Bakın 3 taneyi attım. İlk 3'ü. 4, 14'e kadar atıyorum. Toplamı atıyorum. Şeyi unutmayalım. B3'ü kullanmayalım dedik. Onun yerine tersini kullanalım dedik. O şekilde kullandık. Şimdi bittikten sonra bakın. Şimdi APA formatında missingler ya da neyler yazılmaz. Bunları kaldıralım. Sadece ortalamadan koyalım. Bir maksimum minimumda olmasın. Standart sapma olsun. Evet. Şimdi geliyorum yan tarafındaki ekrana. Ekrana baktığımda bakın B1'in ortalaması 2.67, standart sapması 0.7. B4'ün ona keza. Yine B5'in. Şimdi böyle gidiyorum. Ortalamadan gidiyor. Demek ki sonuç 1 ile 5 arasında değişecek. Bunu unutmayalım. Şimdi toplama aldığımızda bakın toplama aldığımızda 31 nokta kaç oldu? 5. Bunu nasıl yorarsınız? Bunu mümkün değil. Hani 1 ile 5 arasına koyamadığınızdan yoramazsınız. O yüzden ortalama almak çok daha mantıklıdır ölçeklerde yorumlamak. Yani ne oluyor? Ortalaması 2.22 0.4 gibi şey var. Demek ki Biz yeniden geri döndüğümüzde tablomuza işte ortalama skorunu şuraya yazıyoruz. Bakın onun da standart sapmasını buraya yazıyoruz. Yani burada toplam skor şeklinde yapılmış. Ortalama da denilebilirdi. Şimdi ben bunu nasıl yazıyorum peki raporlaştırmasını? Nereye yazacağız? Yazarken şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bizim raporlarda araştırmanın amacının altında araştırma sorularımız bulunur. Mesela öğretmenlerin örgütsel sessizlik algıları ne düzeydedir diye bir araştırma sorusu. Bunun cevabını nerede yazıyoruz? Verilerin analizinde, verilerin hatta bulgularda, yani burası da şey olmuş şöyle, biz bunu nerede yazıyoruz? Bulgularımızda yazıyoruz. Bulgularımızda. Yanlış yazılmış burası. Bulgular kısmında, yani şöyle giriş, yöntem, bulgular kısmında işte araştırmanın birinci alt problemine ilişkin bulgular deyip bunun altına ne yapıyoruz? Şu verilen tabloyu oluşturuyoruz. Oluşturduktan sonra bu tabloyu artık şu şekilde oluşturduk ve tablo 5.1'de yer alan bulgular incelendiğinde öğretmenin görüşlerine göre örgütsel sosyalleşme algı düzeyinin yüksek olduğu söylenebilir. Bu da farklı bir ölçekten almışız. Algı düzeyi yüksek olduğu söylenebilir. Yani buradan en alttakini şu şekilde burada yazıyoruz. Araştırmaya katılan öğretmenler en çok okuldaki sorumluluklarını biliyorum maddesine. Kaçmış ortalaması? 4.16. Yani şuralarda 4.16 hepsini koymadığımız için pardon şurada özür diliyorum, şurası 4.16. Evet, görüldüğü üzere 4.16'yı yazmış. Ondan sonra bu şekilde en büyük maddeyi ve en küçük maddeyi 2.96'da diğer maddelerde olacak. Hepsini koymadığımız için burada göremiyoruz bunu. O sebepten yazarken demek ki ortalamanın raporunu koyacağız. Maddenin en büyük madde ortalamasını koyacağız. Yine en küçük madde ortalamasını koyarak raporumuzu yazmış olacağız. Tabii burada bir APA formatı var. Maddeler var. Bunun da yapılışını görmek için hani APA'ya göre burada bu tabloyu nasıl yapıyoruz derseniz özellikle SPSS videomuzda anlattığımız toplam puan, ortalama puan kısmına bakmanıza bu noktada öneriyorum arkadaşlar. Orada biraz da detaya girdik bu noktada. Böylelikle bu videomuzda da Jamovi'de bizler yani toplam puanı nasıl hesapladık bunu görmüş olduk. Tabi kural şu: önce ters maddeleri dönüştürüp toplam puanı ters madde ile beraber yapacaksınız. Ardından tabi bir de ortalama puan var. Onu da yazacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde videomuzu da sonlandıracağız.